Merhabalar. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Bu videonun konusu biraz farklı, başlıktan da anlayacağınız üzere arkadaşlar. E, F M camiasına yeni katılan arkadaşlarımızdan gelen bir takım sorular vardı. Hocam taktik nasıl yüklenir? Taktiğinizi indirdim ama yükleyemedim. Antrenman sisteminiz çok iyi. Çok az sakatlık e, alıyorsunuz. Artı oyuncu gelişiminiz çok daha hızlı oluyor. Bu antrenman sistemini nasıl indirebilirim? İndirdiğim zaman e, nasıl yükleyebilirim tarzı sorular çok fazla geliyordu. Bu videonun konusu arkadaşlar antrenman sistemi nasıl yüklenir ve taktik nasıl yüklenir? Bu ikisini e, göstereceğim. İzninizle videoya geçiyorum. Bu arada unutmadan arkadaşlar e, bir şey unuttum. Bana şu soru da çok fazla geliyordu. Abi senin kariyerindeki çıkan oyuncular bende çıkmıyor. Bakın bu soru da çok bana çok fazla geliyor bana. Bakın yapmanız gereken şeyi de size şöyle gösteriyorum. Bakın yeni bir oyun açacaksınız, tamam mı? Yeni bir oyun açıyorsunuz. Kariyer diyorsunuz. Bakın burada gelişmiş kuruluma tıklıyorsunuz, tamam mı? Gelişmiş kurulum geliyor önünüze. Bakın arkadaşlar çok basit. Buraya tıklıyorsunuz, tamam mı? Şu bölgeye tıklıyorsunuz. Gelişmiş diyorsunuz. Burada büyük tabanı seçeceksiniz. Sonra ekleden kıta ekleyeceksiniz. Afrika, Asya, Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Okyanus ekledik mi? Bakın mevcut milli oyuncular, uyruklu oyuncular. Şu kadar. Ee, uyruklu oyunculardan Avrupa uyruklu oyuncuları kesinlikle seçmeyin. Çok fazla çünkü şey olur. Asya'dan da şöyle yapabilirsiniz. Şöyle yapın. Bunu da böyle yapın. Yani bunun uyruklu oyuncuları olursa çok fazla artar. Bunun uyruklu oyuncularını seçmeyin. Hani bakın Afrika'nın uyruklu oyuncuları önemli. Çünkü çok fazla gezegenden ucuz gezegen çıkıyor ve Güney Amerika'nın e, şeyleri önemli. Uyruklu oyuncuları. Bu şekilde Avrupa'dan da yine mevcut milli oyuncular, uyruklu oyuncular yok. Ülkedeki oyuncular da yok. Bak sakın. Şöyle şunlar. Kuzey Amerika aynı şekilde. Uyruklu oyuncuları isterseniz seçersiniz, isterseniz, isterseniz seçmezsiniz. Ben seçmiyorum genellikle. Ben Güney Amerika ve Kuzey Amerika'yı seçiyorum. Şöyle yapıyorum. Okyanusya. Yine uyruklu oyuncular yok, pardon. Bu şekilde yapıyorum. Şöyle yapalım. Tamam. Bak iki yüz sekiz bin. Tamam diyoruz. iki yüz sekiz bin çok fazla yorar. Buradan da arkadaşlar ben size şunu öneriyorum. Bakın. Siz yine kendiniz bilirsiniz ama nerede oynamak istiyorsanız. Abi ilk ekleyeceğiniz ligler şunlar olacak. Türkiye Ligi. Türkiye'de döneceksiniz. Tabii eklersiniz. Buradan İspanya, İtalya, Fransa, Almanya ve İngiltere ekleyin bak. İlk beş lig. Bunları ekleyin.
Bunları ekleyebilirsiniz. Ha ben abi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Türkiye'yi ekledim ya. Türkiye'ye ben mesela atıyorum. Şöyle ben Türkiye'de bir tarzı bir takım kuracağım. E, oyuncularımı kiralayacağım ligler lazım. O zaman da şöyle yapın. Belçika'yı seçin. Hollanda'yı seçin. Buralara kiralık yollayabilirsiniz. Anladınız mı? Ya da atıyorum Portekiz için. Ya diğer ligler hani gidip oynamayacaksanız eğer o liglerde seçmenizin pek, pek fazla bir anlamı yok. Burada mesela Fransa ulusal gerek yok. Belçika amatör ligine gerek yok. İkinci ligler olsa yeter. iki yüz on altı bin. Yani biraz bilgisayarınıza güvenmek lazım açıkçası. Neyse arkadaşlar çok fazla uzatmadan nasıl yüklenir ve e, antrenman sistemi nasıl yüklenir bölümüne geçebiliriz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Videoya geçiş yaptığımı söylemiştim. Hadi gelin hızlıca başlayalım. Taktiği ilk önce yükleme, taktiği indirmemiz lazım ilk önce. Şimdi taktiği indirmek için benim YouTube kanalıma gidiyoruz hemen. Gittik YouTube kanalına. Video bir tane video açtım. E, F M yirmi iki Galatasaray kariyeri on üçüncü bölümü açtık. Zaten ben bütün bölümlerin altında böyle antrenman sistemini de taktiğimin son halinde veriyorum. Şimdi arkadaşlar bu arada abone değilseniz böyle şuraya tek tuşa basarak beni çok mutlu edebilirsiniz diyelim. Videoya geçiyorum tekrar. Şimdi bakın antrenman sistemini değil ilk önce taktiği indirelim. Şöyle basıyoruz abi linke. Bağlantı yeni sekmesi aç diyelim. Bakın buraya geldi. Taktiğin son hali. Burada bekliyoruz hemen. Taktiği indir. Dosya indir diyoruz. Tamam mı? Dosya indi. Şöyle gel. Klasörde yeni, yeni de göster diyoruz. Burada benim resmim var. Resmin arkasında muhtemelen de. Şöyle gelelim. Bak buraya indirmiş. Ergür dört bir üç merkez falan filan. Şimdi arkadaşlar buradan bakın belgeler. Belgelere giriyorsunuz, tamam mı? Burada Sport Interactive var. Ona tıklıyorsunuz. F M yirmi iki bakın burada taktik var. Taktik. Taktik. Bu e, şey yoksa eğer, bu klasör yoksa hemen şurada yeni klasör diyorsunuz. Tamam mı? Yeni klasörün adı Touch. Aynı böyle olacak. Bakın aynısı var. Değiştirirseniz diyor. Tabii ben hayır diyorum da. Siz aynısından yükleyebilirsiniz. Tamam mı? Buraya yükle taktiği kestik. Buraya koyuyoruz taktiği. Bizim taktik. Bakın benim burada bir sürü taktiğim var. Hani kendim oluşturduğum bir sürü taktik var. Tamam mı? X, X taktik. Benim burada aradığım taktik ne olsun abi? Şunu mesela ismini değiştireyim. Aradığım taktik. Aradığım taktik. Bu olsun, tamam mı? Bu aradığım taktik. İsmi bu olsun. İsminin bu olduğunu varsayıyorum. Buraya geldik. Şimdi tekrar ne yapıyoruz? Oyunumuza dönüyoruz. Oyunumuza döndük değil mi? Döndük oyunumuza. Buraya tıklıyoruz. Taktik bölümü var. Görüyorsunuz. Buraya tıklıyoruz. Ben burada tek kendi taktiğim var zaten. Şuraya ikiye tıklayayım. Tamam mı? İkinci taktik de buymuş. Şöyle şuraya artıya tıklıyorsunuz abi. Bak taktik oluştur veya yükle diyor. Taktik yükleye basıyorsunuz abi. Nerede o?
Aradığım taktik. Bir dakika. Tabii ben isim değiştirip oyunu yenilemediğim için gelmedi, tamam mı? Normalde gelir. İsmini değiştirdikten, yani, oy, yani oyunu açmayın abi. Oyun kapalı olsun attıktan sonra, attıktan sonra açın oyunu. Ben şimdi oyunu şey yaptım ya. Ondan dolayı gelmedi. Bak şöyle yapayım bak. Şöyle yapalım. Kayıtlı oyun açalım. Bunu kaydetmeyelim. Kayıtlı oyun açalım. Nereye açalım? Bir tane buradan Galatasaray bir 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 olsun. Burayı açalım. Şimdi gelecek bak. Hani yeni bir şey açmak lazım. Hani e, attıktan sonra oyunu açmak lazım. O yüzden gelmedi bak. Yeni bir şey açalım hemen. Fixture değil, taktik diyorduk. Tıklıyorduk. Taktik yükle. Bak burada aradığım taktik kesin burada bir yerdedir. Allah Allah, niye almamış ya? Neyse arkadaşlar böyle geliyor, tamam mı? Kusura bakmayın. Buraya gelir. O indirdiğiniz taktik ismi buraya gelir. Ben oyunu tabi baştan açmam lazım. Sizi bekletmek istemiyorum. O yüzden dolayı buraya gelir bu taktik. Neyse şimdi gelelim ikinci şeye. İkinci tarafa geçiyoruz. İkinci taraf neydi? Antrenman sistemi nasıl yüklenir? Yine YouTube kanalımıza geliyoruz. Buraya. Bakın burada aşağıda antrenman sistemi linki var. Buraya tıklıyorsunuz abi. Yan tarafa geliyor. Dosyayı indireceğim şimdi. İndirdim dosyayı da. Dosya buraya indi. Dosya göster. Bak buraya geldi bak. Bunu buradan kes yapıyorsunuz. Yine belgeleri, tamam mı? Sporting Interactive F M yirmi iki bak burada şu var. Schedules. Tamam mı? Yoksa eğer Schedules e, şeyinin dosyasının aynısını oluşturun. Buraya ben de burada var. Tamam mı? Buraya geliyor. Şimdi yapmamız gereken şey şu. F M yirmi ikiye geliyoruz abi buraya. Antrenmana tıklıyoruz. Tamam. Buradan takvim diyoruz. Pardon, programlar diyoruz. Program seçin. Özel programları seçip burada basıyorsunuz, tamam mı? Bu geldi. Buraya geldikten sonra takvime geçiyor. Şey, ee, takvime geçiyorsunuz abi. Şurada. Buradan mesela şuna tıklayabilirim. Buna tıklıyorum. Özel programlar diyorum. Bunu buradan tak basıyorum. Hoppa, gördün mü? Oldu. Bunu buradan mesela ne yapıyorum? Kopyala diyorum. Yapıştır. Kopyala, yapıştır. Bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde geliyor. Anladınız mı? Böyle oluyor yani. Kapış? Yani basit, çok basit. Ne yapıyorduk? Buradan e, özel programları yaptık. Sonra takvime geliyoruz. Buradan herhangi bir tanesine tıklıyoruz. Tıklayabildiğimize. Özel programlar bas. Tamam oldu. Bunu buradan kopyala abi, yapıştır. Gördünüz mü? Bu yani. Ha bak şunu bak göstermiş olayım. Mesela böyle burada arada Milan maçı olduğu için e, mesela korner çalışmalarını falan engelledi. Şu korner çalışması olsun bak kesinlikle o, o şekilde kopyalayın. Kopyala, buraya yapıştır. Sonra buraya gel.
Burada mesela var. Yapıştır, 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 yapıştır. Bu şekilde bu şekilde yapabilirsiniz. Anladınız mı? Böyle ta Mayıs yirmi ikiye kadar mesela buradan. Ben bunu normalde ne yaparım biliyor musunuz? Buradan burada gerisini göstermiyor. Sezon başında mesela Kasım'da, Eylül'den alırım. Ta Mayıs'a kadar tek tek yapıştır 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 yaparım. Arkama yaslanırım. Size de bir şey yapmam. Size bunu öneriyorum. Çok fazla sakatlık makatlık bir şey başınıza gelmiyor. Şöyle bakalım taktiğe. Sadece cezalılar var. Sakatlık. Sakat olan oyuncum yok. Cezalılar var sadece. Bu kadar basit. Tamam. Neyse arkadaşlar, burada çok da fazla lafı uzatmayalım. Videomuz bu kadardı. Şöyle bakayım bir e, şeye. Ben kaç dakika olmuş? Bir sekiz on dakikalık bir video oldu zaten. sekiz sekiz dakikalık tam bilmiyorum. Göremedim. İnşallah size faydalı olabilmişimdir diyelim. Ve videonun sonuna geldik. Ben böyle bazen sonları yapamıyorum. Kusura bakmayın. Videonun sonuna geldik. Ee, dediğim gibi abone değilseniz abone olup bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda videolarımı beğenirseniz de beğen tuşuna basarsak basarak yine beni mutlu edebilirsiniz diyelim. Kendinize çok dikkat edin. Sağlıklı günler diliyorum size. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.